Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e-futbolda bir tane maç yapacağız. Arkadaşlar neden kameramı açmıyorum? Çünkü kamerada sıkıntı var. Açarsam da ters gözüküyor. Görüyorsunuz ya, neden ters gözüküyor ki bu? İşte ters gözüküyor. Böyle yapınca da böyle gözüküyor. Ananın. Arkadaşlar o yüzden kameramı kapatıyorum. Bunu arkadaşlar neredeyiz? Köydeyiz. Köyde arkadaşlar internet sıkıntılar olabilir. O yüzden video iyi olmazsa arkadaşlar hepinizden çok çok özür dilerim. Hadi o zaman maçımıza geçelim. Maçımıza geçmeden önce videomuzu beğendiyseniz like atıp kanalımızda da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız yeni gelen videolardan siz önce haberdar olup arkadaşlar ilk önce yorum atabilirsiniz. Hadi o zaman maça geçelim. Evet arkadaşlar, az önce sıkıntı oldu, oyundan attı. Yani tekrar dene falan filan oldu arkadaşlar. O yüzden yapay zeka ile oynayacağız. Hadi o zaman maça geçelim. Bu arada Galatasaraylıyız ha. YouTube Depe Ders. Depe ters. Rakibe bakalım direkt. Arkadaşlar yapay zeka neden bakıyoruz ki rakibe? Anneannesiniz. Şaka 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 şaka. Ronaldo'muz var. Jovic var. Tamam. Geç abi, oyuna geç. Ve evet, oyunumuz başlamış durumda. Croatia diyor. Bak Galatasaray'a. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Alamadı Messi, Palmer. Aldın abi. Neymar aldın be. Çok iyisin. Pas verdik. Davis, Davis. Matheus Cunha. Palmer. Palmer. Vuramıyor. Kovac. Neymar Junior alamadı. Haaland, Haaland. Davis, Davis alamadı. O Haaland. Palmer aldı topu. Neymar Junior. Haaland, Haaland verdi. Haaland. Vuruyor. Ve gol! Ve gördüğünüz gibi gol oluyor ya. Böyle bir şey. Lan. Telefon. Telefon değil oğlum, tablet çok pahalı tablet. Lan oğlum çalım atacaktım la. Attım zaten.
Ya atamadım ya, neyse. Alalım şunu, ver şu topu. Van de Ven aldı. Lionel Messi. Messi vuruyor. Messi, Haaland alsana la. Nereye gidirdin yar? Rüdiger'di galiba o. Davis'miş lan. Palmer lan. Senin verdiğin yeri Modric var. Cunha aldı. Neymar Junior, Neymar. Neymar Junior. Ya. Olma. Ne yapıyorsun lan? Olmadı. Tekrar başladık. Van de Ven aldı stoper. Rüdiger. Kovacic, Kovacic alıyor. Haaland, Haaland alıyor Messi'ye. Messi. Çok iyi çalımlar atıyor Messi. Messi. Messi senin ayağını Messi atamıyor. Matheus Cunha aldı. Gol. Gol gol. Net gol ya. Gol. Ha. Matheus, Lionel Messi aldı. Lionel Messi çok iyi ilerliyor. Lionel Messi, Lionel Messi. Lionel Messi vuruyor. Olmuyor. Orta. Haaland vuruyor. Vuracaktı da. Olmuyor ya. Rüdiger alıyor, veriyor. Nereye veriyor? Yar. Nereye veriyorsun abi? Uf, al. D. G. D. Al abi Messi, aldın şunu.
Two added minutes has been indicated.
Abi Messi bak, senin driplinglerin çok iyi.
Neden yapıyorsun o zaman bunu ya? Al işte. 2-0 bitti ya.
Hemen ikinci yarıya geçiyorum. Evet arkadaşlar, ikinci yarıyla karşınızdayız. Haaland veriyor Rüdiger'e. Rüdiger Haaland'a veriyor. Haaland. Haaland çok iyi bir çalım yapıyor. Haaland çok iyi çalımlarıyla çok iyi.
Haaland vuruyor. Haaland füze atıyor ama Haaland'ın füzesi boş gidiyor. Boş. Livakovic galiba. Gvardiol. Lan hep iyi oyuncuların hepsi burada toplanmış. Modric, Luka Modric. Veriyor Palmer'a. Messi alıyor. Messi. Livakovic. Yar. Şer. Rüdiger. O verdi Palmer'a. Lan Petkovic neden orada? Bunun hepsi Modric, Brozovic, Kurutovic, Morkotovic şey arkadaşlar. Üçüncü golümüzü salıyoruz. Yeah. Arkadaşlar hepsinin adı Brozovic mi, Krozovic mi, Livakovic, Gvardiol işte falan öyle ya. Neymar Junior'a veriyor. Neymar Junior Haaland. Haaland'a veremiyor. Offside mi? Offside olmasın. Senin tipiniz. Neyse. Offside olmuş lan. Al al abi al. Çok iyi, Palmer vuruyor. Direkten dönüyor. Messi vuruyor. Neymar vuruyor. Davies vuruyor. Adamlarımızın hepsinin ismini saydık. Biri bile gol atamadı ya. Oğlum sadece direkten döndü lan. Kunha alırsın diyecektim. Kunha alamazmış. Aha çok iyi Messi. Messi vuramıyor. Sus. Sosa Sosa sus. Perisic bak gördüğünüz gibi herkesin arkasında Brozovic var ya da iç var. Lan Modric, Modric'iniz Kramakic, Jurnovic, Davies Alf Ananana. Davies vuruş şekliniz neyse. Davies de çok iyi oynuyordu ama bir sıkıntısı vardı. Çalhanoğlu ya çok kötü verdik ya. Danilo veriyor. Neymar Junior vuruyor. Ya.
Livakovic iç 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 viç viç vaç ne bunlar ya? Oğlum adam gelecek diye başka yere fırlattı yar. Lan nasıl veriyorum ya? Majer, Majer. Neymar Junior alıyor ortası. Ortaya açıyor Messi. Messi gol. Gol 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 gol. Arkada oturanların anneannesiniz. Şaka şaka şaka. Cunha yine aldı. Cunha Haaland'a veriyor. Haaland alamıyor. Yer. Livakovic'e veriyor. Stanic. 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 No oğlum adını Lan o nasıl faul olmuyor ya? O nasıl faul olmuyor? Aldın Matheus Cunha. Neymar Junior vuruyor. Lan nasıl oluyor ya? Oğlum bugün mü iyi oynamıyorsunuz oğlum? Bizim şansımıza böyle oynamıyorlar. Kamaric, Livaja. Sutalo aldım. Lan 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 lan. Anneanneniz. Maçımız da böylelikle bitiyor arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde bitiyor. Al işte yine yapıyor. Arka. Neyse biz de arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Arkadaşlar kanalımızı sevdiyseniz, kanalımızı severek takip ediyorsanız abone olmayı ya da yeni girdiyseniz, yeni kanalımızı gördüyseniz abone olmayı, kanalımızın videolarına bakıp like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız arkadaşlar, al işte ya, bildirimleri de açarsanız arkadaşlar yeni gelen videolardan daha çok haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.